Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm, kaşı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu, bize güler ha ha ha, la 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 la. Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm, kaşı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu, bize güler ha ha ha, la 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 la. Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm, başı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu, bize güler ha ha ha, la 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 la.
Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm, kaşı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu, bize güler ha ha ha, la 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 la.
Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm, kaşı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu, bize güler ha ha ha, la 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 la. Ali Baba'nın bir çiftliği var, çiftliğinde kuzuları var. Me me diye bağırır, çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var, çiftliğinde inekleri var. Mö mö diye bağırır, çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var, çiftliğinde horozları var. Ü, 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 ü diye bağırır, çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var, çiftliğinde eşekleri var. A i a i diye bağırır, çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hav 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var. Kıt kıt gıdak, kıt kıt gıdak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miyav miyav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde çocukları var. Ha ha hay, ha ha hay diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm, kaşı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu, bize güler ha ha ha, la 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 la. Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm, kaşı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu, bize güler ha ha ha, la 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 la. Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm, başı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu, bize güler ha ha ha, la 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 la.
Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm, kaşı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu, bize güler ha ha ha, la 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 la.
Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm, kaşı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu, bize güler ha ha ha, la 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 la. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Mö mö diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Ü ü ü ü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var. A i a i diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hav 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var. Kıt kıt gıdak, kıt kıt gıdak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miyav miyav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde çocukları var. Ha ha hay ha ha hay diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.